Merhaba arkadaşlar. Bugün üç artı sıfır tempoda Blitz maç oynayacağız. Ee, sonrasında da analiz yapacağız. Maç üç artı sıfır tempoda olacağı için pek anlatamayabilirim. L M geldi. L M bu arada satrançta, e, Lichess'te daha doğrusu oradaki oyunculara verilen özel bir ünvan. Ee, normalde bir karşılığı yok yani satrançta. Sadece Lichess'e özel. Bildiğim kadarıyla bu ünvan içinde başvuruda bulunamıyorsunuz. Yani Lichess isterse verebiliyor bu ünvanı. Ee, o şekilde alıyorlar. Peki değişelim her şeyi. iki bin altı yüz bir baltı varmış. Bayağı sağlam oyuncu. Filimizi gelişelim. Belki fili gelişmeden önce atı gelebilirdim. Şimdi atı bu tarafa geldiğinde. Gerçi ona taktik var galiba. File yedi, şah yediye. Kale D yedi alıyorum. Peki buna sürelim. Rok kesti. Peki. İsteyelim fili. Şöyle gelip veziri sıkıştırma fikirleri olabilir mi? Hmm. Piyonu alamıyor şu an. Filini istiyorum. Vezir G dört geleyim, alınca fil çarpı mı alacak acaba?
Ve piyonu alması lazım. Fille alırsa böyle geliyorum. Vezirini istiyorum. Peki. Alalım bunu. Buna da şöyle gelip mat isteyelim. File gelirse piyona saldırırsa kaleye geleceğim. Ben de vezirine saldıracağım. Veziri sıkışıyor gibi bir şey aslında şu anda. Vezirini nasıl savunacak? Nereye kaçabiliyor? Buraya kaçabiliyor. Hmm. Peki değişelim. Buraya da gelelim. Buraya da gelelim. Evet. Biraz yanlış oynadı gibi. Şöyle sürelim. Kaleye ve piyona saldırıyorum. Evet. Kaleye uydu. Bundan sonrası artık kayıp. Şöyle bunu da alalım. Evet. L M. Garip bir unvan. Evet. Genel olarak maça bakalım. Ee, nasıl geçmiş? Sicilya savunması. Najdorf oynadı. Evet. Burada D beş diye bir hamle yokmuş. Biraz uydurmuş ama biz de doğru oynamamışız. Hatta almamız gerekiyormuş. Evet. Burada evet maçta birçok şey kaçırmışız. Muhtemelen e, Blitz tempoda olduğu için e, o yüzden herhalde. Evet, değişmişiz. Burada rakibi üstün gibi hissediyordum ben ama bana üstün. Burası bana nasıl üstün olabiliyor? Rakip vezir muhtemelen kötü yerde kaldı diye mi? Buradayken e, bu şekilde alsaydım ne oynamam lazımmış? Ha, pardon, buradayken değil. File oynadı. Vezir geldim. Buradayken alsa evet. Kaleyi gel diyor.
Bu şekilde üstün diyor. Bir piyon geri olmama rağmen muhtemelen bozuk piyon yapısından dolayı üstünlük veriyor. Evet, kötü hamle diyor. Fili merkezi kareye getirip kaleye saldır diyor. Mesela kaleyi kaçtı. Devamında ne oynamam lazımmış? Bu şekilde gel diyor. Şu şekilde sürüşler yapamıyor. Evet, izin vermiyoruz. Ondan dolayı sürüş yapamıyor. Ben F beşlerden biraz çekindiğim için o yüzden onu tercih etmedim. Evet, burada da kaleleri değiş diyor. Evet, piyon boştaymış. Bayağı şey kaçırmışız. Evet, burada zaten kale uyudu. Burada anlatacak bir şey yok. Ee, genel olarak güzel geçti. iki bin üç yüz yirmi üçlük güçlü bir rakibe karşı oynadık. Ee, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.